Nedir hastanın durumu? Aldınız mı sonuçları?
Kreatin seviyesi iki buçuğa yükseldi. Düşüremiyoruz hocam.
Diüretikleri aynı şekilde vermeye devam ediyor musunuz?
Evet hocam.
O zaman nefrolojiden bir konsültasyon isteyelim. Bakalım ne diyecekler.
Tamam hocam.
Durumu nasıl?
Kötü. Diyalizi almak zorunda kalabiliriz ama buna da kalbi dayanır mı hiç emin değilim. Kan basıncı düşüyor. Hastayı kaybediyoruz. Samet, iki ampul adrenalin. Hemen defibrilatörü hazırlayalım.
Hemşire!
Babam nasıl?
Durumu pek iyi değil.
Nasıl yani? Yoksa...
Hayır hayatta ama durumu ciddi.
Lütfen doktor hanım bizi babama götürün.
Üzgünüm ben bunu yapamam. Hem bak daha yeni doğum yaptın. Zor da bir doğumdu. Senin de bu güzel kızın da dinlenmeye ihtiyacı var, tamam?
Babam o benim. Sen söyledin durumu ciddi diye. Yani belki de... Belki de bizi bir daha hiç göremeyecek. Görüyor musun? Ne kadar güzel. Ne kadar masum. Melek gibi uyuyor. Babam bu mucizeyi görmeyi hak ediyor. Anlıyor musun? Yalvarıyorum ne olur bizi babama götürün. Ne olur. Lütfen.
Nabız yok. Bir miligram epi. Kalp masajına başlıyorum.
Hazır. İki yüz hazır. Tamam, masajı bırakın hocam. Üç, iki, bir.
Hala V F.
Tekrar iki yüz.
iki yüz hazır.
iki yüz hazır. Üç, iki, bir. Tekrar.
Hazır.
iki yüz geliyor. Üç, iki, bir. Al şunu. Masaj bende hocam.
Asistoli. Kaybettik Oğuz.
Daha değil. Kızına söz verdim. Torununu görmeden hiçbir yere gidemez. Bir miligram epi daha.
Oğuz bırak artık.
Bir miligram epi daha dedim.
Oğuz adam öldü. İlan et.
Ölüm saati yirmi yirmi.
Oğuz.
Baba.
Bu bir mucize.
Baba bak torunun.
Hayatımda ilk kez böyle bir şey görüyorum.
Baba. Hayır baba. Baba. Ne olur bir şey yapın. Ne olur bir şey yapın.